Merhabalar. Sizlere bugün mağazacılık sektöründe çalışıyorsanız çok önemli 7 günden bahsetmek istiyorum. Ay bitmiş, geçen ay bitmiş, hedefinizi belki yaptınız, belki yapamadınız. Yapmışsanız ayın biri itibariyle bir rehavet çöker üstünüze. Ve dersiniz ki evet bu ay hedefi yaptım, oh şöyle bir gün dinleneyim. Ve ikinci gün veya aynı gün şunu yaparsınız. Acaba ne kadar prim alacağım? O primi hesaplayarak ne kadar kazandığınızı görüp onun bir güzelliğini yaşarsınız. Sonra o parayı kafanızda harcamaya başlarsınız. Bunu buraya vereceğim, bunu şuraya vereceğim, bunu taksitime vereceğim, bunu kendime alacağım, kuaföre gideceğim, pantolon alacağım, gömlek alacağım, tişört alacağım diye. Ve o inanın ki o 4 gün boyunca paranız harca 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 bitmez. Çünkü devamlı giderlerinizin yerleri değişir. Sonra 5'inde maaşı alırsınız ve 2 günde, yani ne kadar geliriniz olursa olsun 2 günde o zaten maaşı dağıtacağınız için 8. günün sabahında artık işinizle baş başa kalırsınız. Çünkü harcayabilecek paranız mantıken kalmadığı için, yani dağıtacağınız paralar da kalmadığı için artık işinize odaklanıp eyvah ay kaçıyor deyip işe saldırırsınız. Veya hedefi tutturamadınız. İlk gün geldiğinizde kendine neden hedef tutturamadığınızın bahanelerini yatırırsınız. Hedef yüksekti, ürün gelmedi, benden kaynaklandı, personelden kaynaklandı, yağmurdan kaynaklandı, trafikten kaynaklandı gibi. O 2-3 gün boyunca o stresten neden prim alamadığınızı ve kaybınızı hesaplayarak daha demin nasıl harcamalarınızda dağıtıyorken şimdi de nasıl dağıtamayacağınızı hesaplayarak kendinizi 4 gün veya 5 gün boyunca stres sokarsınız. Maaş aldıktan sonra da o maaşı beğenmeyip 2 gün boyunca da yine dağıttığınız takdirde, bakın burada önemli olan şu, geliriniz ne olursa olsun önemli değil. Çünkü herkesin kendine göre bir ödeme şekli var. 7'sinden sonra evet ya bari ben bu ayı kazanayım diyerek işe koyulursunuz. Bakınız bu ilk 7 günü yönettiğinizde inanın ki son 7 gününüz çok rahat geçecektir. Rehavetin ana kaynağı daima start tuşudur arkadaşlar. Yarışmalarda hatırlayınız. Olimpiyat yarışları, koşu yarışlarında falan bütün yarışmacılar aynı çizgiden ve aynı saniyede başlar. Start tuşuna basıldığında veya ateşlendiğinde 8 tane 9 tane yarışmacı aynı anda koşar. Peki onları zafere götüren nedir? Başlangıç noktası değil, nasıl başladığıdır ve nasıl devam ettiğidir. Sizler de ilk 7 günü değerlendirerek ay sonunda rahat etmek istiyorsanız çok iyi fizibilite yapın, çok iyi araştırın, bırakın paranız, geliriniz orada kalsın ama önemli olan o ilk 7 günü tamamen işinize odaklanın. Çünkü sizin için kayıp 7 gün olabilir.